Yüreğinde İzmir Marşı'nı söyleyemedikten sonra bandoya çaldırsanız ne olur, çaldırmasanız ne olur? Bizim gençlerimiz afiş asarken de bayrak asarken de kendi kendilerine söylüyorlar İzmir Marşı'nı. Bu milletin ve memleketin Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka sahibi yok. Bir tarafta zenginlerin partisi var, bir tarafta emeğin partisi var. Bir tarafta kadınları evlere hapsetmek isteyenler var, bir tarafta kadınları özgürleştirmeye çalışanlar var. Bir tarafta çocukları medreselerde, tarikatlarda hayattan koparmaya çalışanlar var. Bir tarafta çocuklara düzgün kreşlerle kadınlara daha fazla serbest zaman çıkartmaya çalışanlar var. Bir tarafta emekliye daha fazla zam isteyenler var. Bir tarafta zenginlerin, yandaşların vergi borçlarını silmeye çalışanlar var. Bir tarafta dolarları saçanlar, diğer tarafta çocuğuna yakacak getiremediği için saç kurutma makinesini verip yan odaya geçip intihar eden anneler var. Bizim bu memlekette şehitlerimiz için, çocuğuna kıyafet alamadığı için ölen babalar için, aç yatan çocuklarının uyumasını bekleyip çikolata alamadığı için eve geç saatte giren babalar için zafer kazanmak zorundayız arkadaşlar. Bizim bu memlekete zafer borcumuz var. Ancak o gün İzmir Marşı'nı daha gür sesle söyleyebiliriz. Ancak o gün onu söylemeye hak etmiş olabiliriz.